Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli arkadaşlar. Riyâzü's Sâlihin'den hadis okumalarına devam ediyoruz inşallah. Rabbim muvaffak eylesin, Allah faydalı ilim versin, faydalı ilmi faydalı işlerde kullanabilmeyi de nasip eylesin cümlemize. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve an Ebi Hureyre'te Abdurrahman bin Sakhır dan rivayet olunduğuna göre radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Ebu Hureyre'den naklolunduğuna göre ennehu kal. O şöyle dedi. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü şöyle buyurmuştur. İnnallâhe, muhakkak ki Allah, la yenzuru, bakmaz. Neye bakmaz? İlâ ecsamikum. Cesetlerinize, yani bedenlerinize bakmaz. Ve la ila süverikum, ve suretlerinize, bedenlerinize bakmaz. Dış görünüşlerinize bakmaz. Velakin, ancak yenzuru, bakar. Nereye? İlâ kulubikum ve a'malikum. Kalplerinize, kulubikum ve a'malikum, amellerinize bakar. Yani muhakkak ki Allah bedenlerinize ve suretlerinize bakmaz, ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Ravahül Müslim. Bu hadisi Müslim nakletmiş. Kitabına yer vermiş. Ve an Ebi Musa Abdillah bin Kays el-Eş'ari den rivayet olunduğuna göre radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Ebu Musa'dan naklolunduğuna göre ennehu kal. O şöyle söyledi. Süile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Ne soruldu? Anir raculi yukatilu şecaaten. Yani cesaret göstermek amacıyla savaşan bir adam ve yukatilu hamiyeten, milliyetçilik, hamiye milliyetçilik için savaşan ve yukatilu riyaen, ve gösteriş için savaşan bir kimseden veya kimselerden, eyyü zâlike fî sebîlillâhi, yani bu sayılan kimselerden hangisi Allah yolundadır diye Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Soru soruldu. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bunun üzerine de Peygamberimiz şöyle cevap verdi. Men katele litekûne kelimetullahi hiyel ulya.
Her kim ki Allah'ın kelamı en yüce olması için, yani Allah'ın kelamının en yüce olması için kim savaşıyorsa fehuve fi sebilillah, o işte o kimse Allah yolundadır. Yani Peygamberimiz diyor ki, yani cesaret için savaşan veya milliyetçilik için kendi milletini ön plana sokmak için, bu kabilecilik anlayışı mesela cahiliye devrinde, bunun için veya gösteriş için savaşan bir kimse Allah yolunda değil. Allah yolunda olan kimse Allah'ın kelamı, yani kelime-i tevhid, İslam dini, yegane din olması için kim savaşıyorsa işte o Allah yolunda olduğunu bize Peygamberimiz burada söylüyor. Müttefakun aleyh. Bu hadisi Buhari'de, Müslim'de aynı sahabiden gelen rivayetle kitaplarında yer vermişler. Müttefakun aleyh bu. Hem Buhari hem Müslim kitaplarına yer vermişler. Ve an Ebi Bekra Nüfey' bin el-Harith es-Sekafi'den rivayet olunduğuna göre, Allah ondan razı olsun. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamber Efendimiz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzetteqa, karşı karşıya geldiğinde, karşı karşıya geldiğinde, izetteqa karşı karşıya geldiğinde, el müslimani, iki Müslüman, iki Müslüman karşı karşıya geldiğinde, biseyfeyhima, biseyfeyhima, evet, biseyfeyhima, yani kılıçlı şekilde, yani o ikisi kılıçlı bir şekilde iki Müslüman karşı karşıya geldiği zaman fel katilu vel mektulu finnâr. Katil de, yani öldüren kimse de, öldürülen kimse de cehennemdedir. Ne demek istiyor? Yani iki tane Müslüman kılıçlı bir şekilde karşı karşıya geliyorlar. Ve birbirlerini öldürmek için karşı karşıya geliyorlar. Ve bundan sonuç birisi ölüyor ve Peygamberimiz diyor ki bu öldürülen kişi de cehennemdedir, öldürülen kişi de cehennemdedir. Bunu söylüyor burada. Katil de, öldürülen kimse de cehennemdedir. Kultü. Ebu Bekir'e diyor ki, ben de bunun üzerine dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, hazel katilu, Tamam, katil öldürdü. Onun suçu belli. Peki fema balul mektuli, maktulün günahı ne, suçu ne? Neden o da cehennemde yani? Bunu soruyor ona. Kale. Peygamberimiz de bunun üzerine şöyle cevap veriyor. İnnehu, muhakkak ki o öldürülen kimse de kâne harisan, hırslıydı. Ne hususunda? Ala katli sahibihi. Yani arkadaşını öldürme hususunda hırslıydı. Yani arkadaşı onu öldürmeseydi o arkadaşını öldürecekti. Dolayısıyla ikisinin de niyeti birbirini öldürmek olduğu için ikisi de cehennemde. Peygamberimiz bunu burada vurguluyor. Müttefekun aleyh. Bu hadisi hem Buhari hem de Müslim aynı sahabiden rivayet etmiştir. Diğer hadise baktığımız zaman yine Ebu Hureyre'den ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun, Ebu Hureyre'den naklolunduğuna göre ennehu kal, o şöyle buyurdu. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Salatur raculi fi cemaatin, kişinin cemaatle kılmış olduğu namaz, kişinin cemaat ile kılmış olduğu namaz tezidu, üstündür. Ala salatihi, namazından üstündür. Hangi namazından? Fi suqihi, dükkanında kılmış olduğu namazdan daha üstündür. Ve beytihi, ve evinde kılmış olduğu namazdan daha üstündür. Ne kadar üstündür? Bid'an. Bu küsür demek zaten. 3'ten 9'a kadar küsür. Küsüratı bildiriyor yani. Ve işrine dereceten. 20 küsür derece. 20 küsür derece daha üstündür. Yani toplu çevirirsek, kişinin cemaatle kılmış olduğu namaz, dükkanında ve evinde kılmış olduğu namazdan 20 küsür derece daha üstündür.
Ve zâlike şöyle ki enne ehadehum birisi İzâ tevazza'a abdest alırsa fe ehsenel vudu'a yani güzel bir şekilde vudu'a güzel bir şekilde abdest alırsa sümme sonra etel mescide mescide gelirse, mescide veya giderse, mescide giderse, güzel bir abdest alırsa sonra mescide giderse ama la yuridu illa salate yalnızca sırf namaz isteği ile, namazdan başka bir şey istemeyerek, yani sırf namaz isteği ile mescide giderse la yenhezuhu illa salatu. Yani burada diyor ki o mescitte sadece namaz isteği onu orada bulunduruyorsa, yani namaz onu mescide götürüyorsa demek istiyor. Yani ikisini birleştirirsek sadece sırf namaz kılmak için mescide giderse, bu ikisinin anlamında buna verebiliriz. Lem yehtu hudveten atmış olduğu her adımda illa rufi'a lehu biha derecetün onun derecesi yükseltilir. Yani sırf namaz için mescide gittiği zaman atmış olduğu her adımda onun derecesi yükseltilir. Ve hutta anhu biha hati'etun hatta yedhulel mescid. Ve onun diyor, onun bir günahı silinir. Ta ki mescide girinceye kadar. Yani mescide girinceye kadar onun bir günahı silinir ve atmış olduğu her adımda da bir derece bulunmuş olduğu mevki diyelim, derece, konumu yükseltilir. Fe izâ dehalel mescide, mescide girdiği zaman ise kâne fis salati, namazdaymış gibi olur. Namazdaymış gibi olur. Ama ne zaman? Mâ kânetis salatu hiye tahbisuhu. Özür diliyorum. Tahbisuhu.
Yani namaz gayesi ile orada bulunduğu müddetçe namazdaymış gibi sevap alır. Vel melaiketü, melekler, yusallune, dua eder. Ala ahadikum, sizden birine dua eder. Ma dame fi meclisihi, mecliste bulunduğu sürece. Nasıl meclis? Ellezî salle fihi. Yani namaz kıldığı yerde bulunduğu sürece melekler sizden birinize dua eder. Yekulune, şöyle söylerler. Yani şu şekilde dua ederler. Allahümme erhamhu. Ey Allah'ım, şu kuluna, ona merhamet eyle. Allahümme gfir lehu. Allah'ım ona mağfiret eyle. Allahümme tübe aleyhi. Allah'ım onun tövbesini kabul eyle. Ma lem yu'zi fih. Ve kişi abdesti bozulmadıkça, ha şurası varmış. Ma lem yuhdis fihi. Abdesti bozulmadıkça, ma lem yu'zi fih. Yani birine eza vermedikçe, birine eziyet vermedikçe ve abdesti bozulmadıkça melekler bu şekilde dua ediyorlarmış. Müttefekun aleyh. Buhari ve Müslim bu hadisi kitaplarında yer vermişler. Ve hâzâ lafzu Müslim. Bu da yani şu okuduğumuz şu haliyle bu lafız da Müslim'de geçiyor. Şu hali Müslim'de geçiyor. Ama benzeri ve aynı sahabi Ebu Hureyre'den rivayet olunmuş hali de Buhari'de geçiyor. Ve kavluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani burada hu Resulullah'a gidiyor. Peygamberimizin yenhezuhu sözü, yani bu sözü hakkında bize bilgi veriyor. Nasıl okunduğuna dair. Hüve bi fethil ya, Ya'nın Y harfinin fethasıyla oku diyor bize. Yani yü veya yi değil, ye, yen şeklinde oku diyor bize. Vel ha, H harfini de aynı şekilde fethalı oku. Hü veya hi şeklinde değil, H şeklinde oku. Yen he diye oku diyor bize. Ve bizzayi, ve buradaki eskiden biliyorsunuz harekeler yoktu. Bu harf hem Z hem Ra şeklinde okunabilecek bir harf olduğu için burada bu harfin Ra değil Z olduğunu bize bildiriyor. Anlamı ise ey, yani yenhezuhu'nun anlamı yuhricuhu, onu çıkarıyor demek. Ve yunhezuhu, onu yönlendiriyor demek. Yani şunun ne manaya geldiğini bize burada söylüyor arkadaşlar. İnşallah faydası dokunur. Bir sonraki videoda inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah nasip ederse eğer. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Fi emanillah.